Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekrem Yılmaz KALAFATOĞLU. Bugün Kahramanmaraş'ın Yedikuyular Kayak Merkezi'ni geziyoruz. İyi seyirler. Evet, şu anda Yedikuyular Kayak Merkezi'ne gelmiş bulunmaktayız. Elimizden geldiğince aklınızdaki soru işaretlerini burada yanıtlayacağız. İnternette araştırdığımızda birçok olumlu ve olumsuz yorumlar gördük. Hepsinin cevabını burada bulacağız inşallah. Bizim aklımıza gelmeyip de sizin aklınıza gelen soru olursa bu videonun altına yorum olarak yazarsanız anında cevap vererek size geri dönüş yapacağız. Gelirken ki yoldan bahsetmek istiyorum. Geldiğimiz yol gayet güzel ve temiz açılmış bir şekildeydi. Böyle sıkıntılı yerlerde yerler tuzlanmış bir şekildeydi. Sadece son yüz metre alan biraz karlıydı. Arabanın e, anti patinaj sistemi çalıştı orada. Sadece orada çalıştı. Diğer yerlerde hiçbir sıkıntı olmadı. Gelirseniz buraya kış lastiğiyle gelmenizi tavsiye ederiz. Çünkü biz geldiğimizde gayet temizdi, güzeldi. Siz geldiğinizde temiz olmayabilir yollar. Ayrıca yolların kenarlarında vinçler, kar küreme araçları bekliyordu. O yüzden e, herhangi bir sıkıntıda müdahale edilebiliyor. Şimdi Yedikuyular Kayak Merkezi gezimiz başlasın. İyi seyirler. Evet, kayak merkezine ufak bir turladık. Çok büyük bir yer değil zaten. Ee, bu tarafında kafeteryaları var. Bu tarafında kızak kiralama bölgeleri var. Ee, aynı zamanda kayak takımı tabii ki de kiralama bölgeleri. Şimdi arkamızda gördüğünüz kısım T bar bulunuyor. T bar dediğim bilmeyenler için anlatıyorum. Gördüğünüz gibi sistem dönerli şekilde çalışıyor. Ee, arkamıza alıyoruz. Giden T-bar'ın e, borusundan tutarak yukarı doğru ayağımızdaki kızakla sürüne sürüne bizi çıkartıyor. Yan tarafta da teleferik var. Teleferiği zaten mantığını biliyorsunuz. Teleferiğe oturuyoruz. Rahat rahat bizi çıkartıyor. Şu an ufak bir arızası varmış. O gideriliyor. Ee, sol tarafımızda kızak bölümü var. Ee, ben kayak bilmiyorum, e, bilmek de istemiyorum diyorsanız kızak bölümden kızak alıp kızakla kayabiliyorsunuz ailenizde. Zaten kiralama bölümünde kızakla kiralanıyor. Ee, kızak kiraladıktan sonra ben tek tek her seferinde yürümek istemiyorum, çıkmak istemiyorum derseniz orada güzel bir bant da yapmışlar. Banda çıkıyorsanız yürüyen merdiven gibi yürüyen merdivenle yukarı doğru çıkartıyor. Birazdan zaten videolarını çekeriz, sizlere de gösteririz. Ee, şimdi kayak merkezi gezimiz devam ediyor. Biraz daha gezelim. Bakalım sizlere güzel görseller aktarmaya devam edeceğiz.
Evet, kayak takımımızı aldık. Birazdan kayağa geçeceğiz. Kayağa geçmeden önce ufak bilgiler vermek istiyorum. Şimdi bu kayak takımını biz buradan kiraladık. Günlüğü kırk lira, gayet uygun bir fiyatı var. Arkada gördüğünüz T bar ve teleferik de var. Bunlar ücretli. Her çıkış için bir çıkışa altı lira ödeniyor. Ayrıca günlük olarak da kiralanıyor. Onun da ayrı bir fiyatı var. Yaklaşık elli T L falan da diye hatırlıyorum. Kayak haricinde ben kayak yapmayacağım, kızakla kayacağım diyorsanız kızak var. Saatliği yirmi lira. Birazcık da arkadaki pistlerden bahsetmek istiyorum. Buradaki pistler yeşil, mavi ve kırmızı olarak geçiyor. Bunların anlamı başlangıç seviyesi, orta seviye ve zor seviye olarak. Şimdi biz mavi seviyede kayacağız. Ee, acemiyseniz başlangıç seviyesi pistleri de var. Ee, kızak kayılan bölümün aynısının sol tarafında e, hafif bir rampa var. Orada da öğrenmek için kayabilirsiniz. Biz de aslında acemiyiz ama e, kendime güvendiğim için orta seviye yerde kayacağım. E, arkamda gördüğünüz yer orta seviye olarak geçiyor. Diğer tarafta da gayet dik bir alan var. Orası da zor seviye olarak geçiyor. Oradan kaymak için biraz e, işin üstadı olmak gerekiyor. Zaten şu anda teleferik çalışmıyor. E, teleferin üst kısmında donma olduğu için şu an çalıştırmıyorlar ama bu tür aksaklıkları gidereceklerini söylüyorlar. Şimdi kayağa geçelim. Bakalım kayağımız nasıl olacak. Evet, şu anda tepeye çıktım. Olabildiğine beyaz burada her yer. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim sizlere de. Olabildiğine her taraf beyaz. Kesinlikle kayağa gelirseniz ya da böyle karın yoğun olduğu yere güneş gözlüğünüz yanınızda olsun. Mümkünse kayak gözlüğünüz olsun. Yani çıplak gözle mümkün değil. E, gözünüzü çok alıyor. Çıplak gözle mümkün değil, göremezsiniz. O yüzden e, kesinlikle güneş gözlüğü, iyi bir güneş gözlüğü veya kayak gözlüğü tavsiye ediyorum. Hava biraz serin. E, işlik, montunuz sağlam olsun, elbiseniz sağlam olsun. Şimdi kayağa başlıyoruz. Bakalım kayağımız nasıl geçecek.
Evet, şimdi işletmeden ücretlendirmeleri aldık. Onları size söyleyeceğim. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki buraya giriş ücretsiz. Kendi kayağınız, kızağınızı getirip, e, buradaki olanakları kullanarak kayabilirsiniz. Tabii tek ücret, e, kendi kızağınızı getirirsiniz. Merdiven var, e, yürüyen merdiven. O yürüyen merdiveni kullanmak için ek ücret ödüyorsunuz. Ya da kayağınızla geldiniz, T-bar ya da teleferiği kullanmak için ek ücret ödüyorsunuz. Ama onun haricinde giriş ücreti yok. Ayrıca kendi malzemelerinizi kullanabiliyorsunuz. Kendi malzemeleriniz yok, direkt geldiniz. Burada da kiralayabiliyorsunuz tabii ki. Onların fiyatlarını söyleyeyim. Kayak takımı kırk T L gün boyu. Kıyafet takımı kırk T L yine gün boyu. Eldiven on T L. E, kayak gözlüğü on beş T L. Kask da isterseniz yirmi T L. Ayrıca kızak da kiralayabiliyorsunuz. Kızaklar boy boy değişiyor. Küçük boy on beş T L, orta boy yirmi T L, e, büyük boy da yirmi beş T L. Büyük boy, e, direksiyonlu olanı daha güzel. E, ücretlendirmeler böyle. Gezimize devam edelim. Bakalım daha neler var. Ufak bir dipnotla bulunmak istiyorum. Buraya gelirseniz hafta içi gelmenizi ben tavsiye ederim. Hafta sonu çok kalabalık oluyor ve geliş yolunda ve dönerken çok trafik olabiliyor. O yüzden hafta içi gelirseniz hem tesis içerisinde daha rahat hareket edersiniz hem ulaşım açısından daha konforlu olur. Ayrıca burası saat dörtte tesis kapanıyor. dörtten sonra siz tabii kendi imkanlarınızla, e, tesisi kullanabilirsiniz ama T-barlar olsun, e, yürüyüş bantları olsun kapanıyor. O yüzden, e, erken gelmenize fayda var.
Evet, Yedikuyular Kayak Merkezi gezimizin sonuna geldik. Ee, önce kısa bir değerlendirme yapalım. Ben çok eğlendim, çok beğendim. Ama tabii ki de birçok eksiği var. Bu eksiklerin sebebi de geçen sene devlet işletiyordu. Geçen sene açılan bir tesis. Bu sene de yılbaşında özel bir şirkete devredildi. Bursa Ulukaya işleten şirketle aynı şirket olduğu söyleniyor. Eksik derseniz mesela arkamızda bulunan teleferik, e, biz bugün gün boyunca kullanamadık. Arızalı olduğu söylendi. E, yiyecek içecek konusuna gelince e, seçenek sadece sucuk ekmek vardı. İçecek konusunda da sıcak içecekler vardı tabii ki de. O konuda biraz eksiği var. Ee, başka bir eksiğe değinecek olursak konaklama. Ee, burada herhangi bir otel yok. En yakın konaklama on iki on üç kilometre ötede. on iki on üç kilometre sonra da zaten Kahramanmaraş'ın şehir merkezine ulaşıyoruz. Ama genel olarak eğlendik. Ücretler e, normal piyasadaki kayak merkezlerine bakarsak ucuz. Bunun sebebi de yeni bir işletme olduğundan dolayı. Bir de e, diğer kayak merkezlerine göre biraz daha ufak çaplı bir kayak merkezi. Aslında yeni başlayanlar için ideal bir yer. E, güzel bir yer. Ben kaydım, eğlendim. İlk defa kay, kayağı bur- burada yaptım ve e, gerçekten alıştım. Çok da sevdim. E, şimdi e, videomuzu sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza destek için abone olmanız çok önemli. E, burada işaretim çıktı. Bu işarette tıklayarak abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki gezi durağımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.